Son günlerde yaprak dökümü yaşanan İYİ Parti'de Genel Başkan Meral Akşener iki belediye başkan adayını daha açıkladı. Başaracağız diyerek teşkilatına sandık mesajı verdi. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Salim Ensarioğlu'ndan da istifalara ilişkin açıklama geldi.
İnanıyorum ki başaracağız, başaracağız, başaracağız.
Arka arkaya gelen istifa haberleri sonrası gözler İYİ Parti lideri Akşener'deydi. Yerel seçim için bir kez daha iddialı konuşurken Kırıkkale ve Yahşihan belediye başkan adaylarını da açıkladı.
Niçin kurulduğumuzu hatırlayacağız. Bu ülkeyi yeniden ayağa kaldırıp öncelikle iktidar olacağız.
İYİ Parti'den ayrıldığını açıklayan son isim Ankara Milletvekili Adnan Beker olmuştu. İYİ Parti Sağlık Politikaları Başkan Yardımcısı Aylin Aslan da istifa ettiğini duyururken İstanbul Milletvekili Salim Ensarioğlu'ndan dikkat çeken bir açıklama geldi.
Nefislerimiz, egolarımız, enaniyetlerimiz önemli değil.
İstifa edecek misiniz sorusuna yanıt veren Ensarioğlu, İYİ Parti'nin içinde bulunduğu durumdan rahatsız olduğunu söyledi. İYİ Parti'de bulunma amacım partimizin merkez sağa yönelik politikalar oluşturması içindi ama bu süreçte bunun dışına çıkıldığını düşünüyorum dedi.